Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte köklü ifadeleri sıralama konusunu işleyeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Köklü ifadeler nasıl sıralanır? Arkadaşlar köklü ifadeleri sıralama için şöyle iki önemli bilgi vereceğim. Sonrasını kısa yolunu göstereceğim. İki köklü ifadeleri sıralarken arkadaşlar eğer ki kök içlerindeki sayılarımız, bakın burada olduğu gibi kök içindeki sayımız aynı ise arkadaşlar buraya bakmaya gerek yoktur gördüğünüz gibi. Kök 7, kök 7, kök 7. Katsayılarına bakmamız yeterlidir. Yani arkadaşlar 2, 5 ve 3'e bakarız. Burada en büyüğü hangisidir arkadaşlar? Tabii ki 5 büyüktür. Ve dolayısıyla ne deriz? 5 kök 7 büyükten küçüğe dediği için arkadaşlar büyüktür. 3 kök 7 o da büyüktür arkadaşlar. 2 kök 7 olarak sıralamasını yaparız. Bakın çok kolay. Kök içleri aynı ise katsayılarına bakıyoruz. Tersi de oluyor arkadaşlar. Katsayılar aynı ise bu sefer kök içine bakarız. Kök içindeki sayısı büyük olan büyüktür. Peki bakın katsayılarımız ne? 3, 3, 3. Buraya bakmaya gerek yok. Nereye bakacağız demek ki arkadaşlar? Biz kökün içine bakacağız. Burada 7 var, burada 2 var, burada da 5 var. Kök içi en büyük olan nedir? 7. Yani burada 3 kök 7 en büyük sayımızdır. Daha sonra ne gelir arkadaşlar? 3 kök 5 gelir ve daha sonra da 3 kök 2 gelir arkadaşlar. Sıralamayı bu şekilde yaparız. Peki arkadaşlar gelelim bir sonrakine. Katsayılar ve kökler farklıysa, yani kök içi de aynı değil, katsayı da aynı değil. İşte her şey için, bütün hepsi için kullanacağınız yöntem şu. Katsayılar kök içine atılır, sonra sıralama yapılır. Yani katsayılar ne yapacağız arkadaşlar? Kök içine atacağız ve bakacağız değerlerine. Hangisi büyükse o büyüktür kök içi. Bakıyoruz. Bunu içeri atalım. İçeri atarken sayıyı ne yapıyorduk arkadaşlar? Katsayıyı karesini alıyorduk. Yani arkadaşlar 3 içeri girdiğinde ne olur? 9. 9 ile 2'yi çarparsak burası kök 18'e dönüştü gördüğünüz gibi. Diğerine bakalım arkadaşlar. 5'i içeri atarsak kök içine 25 halinde girer demiştik. Karesini alıyoruz çünkü 3 ile çarparsak bunun değeri de ne olur? Kök 75 olur. Bir sonrakine bakalım. 2'yi içeri atarsak 4 diye girer. 4 çarpı 7. 7 kere 4 nedir arkadaşlar? 28 olacaktır. Kök 28 daha doğrusu. Peki bunlar içerisinden en büyüğü hangisi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın en büyüğü kök 75. Yani burada en büyük olan bu. Peki kök 75 neydi arkadaşlar? 5 kök 3'tü. Daha sonra kim geliyor arkadaşlar? 28 geliyor. Yani 2 kök 7 ikinci sırada. En küçük sayımız ise 3 kök 2 ifadesi oluyor arkadaşlar. Hadi örneklerimize geçelim. Verilen diyor sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Hemen ne yapacağız arkadaşlar? Kök içine atacağız. Buradaki ifademize baktığımızda 2'yi kök içine atarsak bu ne olur arkadaşlar? 4 olur. Yani 4 çarpı 3 haline dönüşür. O da nedir arkadaşlar? Kök 12'ye eşittir. Buradaki sayımızı kök içine atarsak 9 diye girer arkadaşlar. 3'ün karesi 9. 9 kere 5 45. Buradaki kök değerimiz 45'miş. Diğerine bakalım. 5'i kök içine atarsak 25 olur. 25 ile 2'yi çarpacağız ve değerini bulacağız bunun. O da kök 50. Burada en büyük değere sahip hangisi arkadaşlar? Tabii ki kök 50 en büyük. Yani sıralama yapacak olursak 5 kök 2 dediğimiz en büyük. Sonra arkadaşlar 3 kök 5. Daha sonra arkadaşlar en küçük sayımız ise 2 kök 3 olarak bulmuş olduk. Hadi devam edelim. Sonraki soruya geçelim. 6 kök 3, 2 kök 6 sayılarını. Yine arkadaşlar kökün içine atacağız. 6'yı kök içine atarsak ne olur? 36 olur. Karesini alıp 3 ile çarpacağız. Bu da 108'e kök 108'e eşittir. Buradaki sayıyı alalım. 2'yi kök içine attığımızda ne oldu? 4. 4'ü 6 ile çarptık. 24 kök 24 demek ki bu da. 7'yi kök içine atarsak ne olur arkadaşlar? 49 olur. 49 da 2 ile çarptığımızda bunu ne buluruz arkadaşlar? 98 kök 98 bulduk. Peki en büyük sayımız ne? 108, yani 6 kök 3 sayısı en büyük sayı. Büyüktür. Kimden? 7 kök 2'den büyüktür. Burada en küçük sayımız ne kaldı arkadaşlar? En küçük sayımız 2 kök 6'ymış bakın. Gördünüz mü? Çok kolay. Kök içine atıyoruz ve değerlerine bakıyoruz. Hangisi büyükse o büyüktür arkadaşlar. Yine aynı şeyi yapacağız arkadaşlar. 3'ü kök içine attığımızda 9. 6 kere 9 54. Demek ki bu kök 54'müş. Hemen diğerine bakalım arkadaşlar. Hocam burada kök içine atarsak ne olur? 8'i kök içine atarken karesini alacaksınız. Yani kök 64 olacak arkadaşlar. Bu zaten kök içine atılmış. Buna bir şey yapmaya gerek yok. Bu sayılar içerisinde en büyük olanı hangisi diye bakıyoruz. Şunun en büyük olduğunu görüyoruz. Yani ne diyeceğiz arkadaşlar? 8 büyüktür. Kimden? 54'ten. Yani 3 kök 6'dan büyüktür. O da kimden büyüktür arkadaşlar? Kök 53 sayısından büyüktür diyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik E maddesine. Hemen E'yi çözelim. 2 kök 13. Arkadaşlar bu 2'yi içeri atarsanız ne olur? 4. 4 ile 13'ü çarptığımızda ne olacaktır arkadaşlar? 26, 52. Bu kök 52'ye eşitmiş. 3'ü içeri atalım 9 olur. 9'da da 11 çarparsanız 99 olur. Kök 99. Şimdi buradaki 4'ü içeri atalım. 4'ün karesi 16. 16 ile 7'yi çarpıyoruz. Hemen şurada çarpalım arkadaşlar. 6 kere 7 42 elde var. 4 arkadaşlar 7 kere 1 7. 4 elde 11. 112. Bu da kök 112'ye eşitmiş. Peki bunlar içerisinden en büyüğü hangisi arkadaşlar? Tabii ki C. Yani C büyüktür. Sonra B, o da büyüktür A diyoruz. Buradaki en küçük sayımız neymiş? A'ymış arkadaşlar. Yine bir sıralama sorusu. Hemen burada negatiflere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sayıyı atarken eksiği içeri atamayız arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Eksi başında kalacak. Yani şuradaki ifade 6 içeri girince eksi kök ne olur? 36 çarpı 2'den 72 olur. Buraya gelelim. 7 içeri girince 49 olur arkadaşlar. Şurada çarpalım hemen. 49 ile 5'i çarpacak olursak 9 kere 5 45, elde var 4. 4 kere 5 20, 24. Yani 245 olacaktır arkadaşlar. Kök 245 eksi. Tabii ki öndeki eksi dışarıda kalıyor.
Buradaki 4 de arkadaşlar 4'ü içeri atıyoruz. 16 oluyor. 16 ile neyi çarpacağız? 3'ü. 16'yı 3 çarparsak ne olur? 48. Eksi 48 cevabını bulmuş oluyoruz. Peki normalde bunlar pozitif olsalardı arkadaşlar, şurayı silelim. Bunlar pozitif olsaydı en büyük sayı hangisiydi diyecektik arkadaşlar. Bu 245'in en büyük olduğunu söyleyecektik. Ama arkadaşlar buradaki sayımız 245 negatif olduğuna göre tam tersi olacak arkadaşlar. En küçük olan eksi 245. En büyük olan ne olacak? Eksi 48 olacak. Yani eksi kök 48 en büyükleri. Daha sonra eksi kök 72. En küçük sayımız ise eksi kök 245 olur arkadaşlar. Bu şekilde sıralama yaparız. Şimdi yine benzer bir soru. Aşağıdaki ifadeleri boşluklara diyor uygun şeyleri koyun diyor. Bu iki sayıyı birbiriyle karşılaştırırken arkadaşlar büyüklük ilişkisinde ne yapmalıyız? Katsayıları kök içine atarak değerlendirme yapmalıyız. Hadi atalım. 6'yı içeri atarsak ne olur? Karesini alır. 36. 36 ile 2'yi çarparsanız burası ne olur? Kök 72. Burası 5'i içeri atarsak 25 olur. Karesini aldık. 25 ile 3'ü çarparsak 75 olur. Hangisi daha büyük? Arkadaşlar tabii ki sağdaki 5 kök 3 daha büyük. 3'ü içeri atıyoruz hemen arkadaşlar. 9 oluyor. 3'ün karesi 9. 9, 6 kere 9 54. Burası kök 54'e eşitmiş. Burada 2'yi kökün içine atarsak 4 olur. 7 kere 4 28. Haliyle kim büyük arkadaşlar? Soldaki sağdakine göre daha büyüktür. Diğerine bakalım. 4'ü içeri attık 16. 16 ile 5 çarptık arkadaşlar. Burası kök 80 olur. Bunu da kök içine atarsak kök 81 olur. Hangisi daha büyük? Tabii ki 9 4 kök 5'ten daha büyük çıktı arkadaşlar. 5. sorumuzun devamı arkadaşlar. Yine karşılaştırma sorusu. 6'yı kök içine attığımızda arkadaşlar 36 çarpı 5 haline dönüştü. 36 ile 5 çarparsak kök 180 olur. 13'ün karesi kök içine atarsak karesini almış oluruz. O da kök 169 olur. Hangisi daha büyük? Tabii ki soldaki sağdakine göre daha büyüktür. Bu 2'yi kök içine alalım. 2'nin karesini aldığımızda ne olur? 4. 4 ile 3 çarptık 12. Bunun değeri kök 12 idi. Bunun değeri ise arkadaşlar 3'ü içeri aldığımızda 9 olur arkadaşlar. 9 kere 2 18. Kök 18 olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar nedir? Burada büyük olan kim? Kök 18 daha büyük olduğu için 3 kök 2 diyoruz. 6 kök 10 ifadesinde 6'yı içeri alırsak 36 olur karesini aldığımız için. 36 ile 10'u çarparsak 360. 360 burası kök 360. Diğer tarafta 10'u içeri aldığımızda 100 olur. 100 ile de 7'yi çarparsak 700 kök 700. Hangisi daha büyük? Tabii ki kök 700 bundan daha büyüktür diyoruz. Evet arkadaşlar, sıralama ile ilgili anlatacaklarımız bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.